Arkadaşlar, bugün birlikte destek direnç nedir, nasıl kullanırız, neden bu kadar önemli, doğru alım noktaları ve doğru satım noktalarını belirlemeyi bulacağız arkadaşlar. Mavi çizgi bir fiyat. Fiyatımız yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor ve bir noktadan bir satışıyor arkadaşlar. Tekrar yükseliyor ve aynı noktadan tekrar satışıyor. Ben buraya bir çizgi çizdiğimde bu siyah çizgiye direnç diyebilirim. Düşen fiyat bir noktada tepki almış. Tekrar düşüş sonrası aynı bölgeden tekrar tepki almış. Buraya da turuncuyla çizdiğim yere destek diyebilirim arkadaşlar. Peki ben bundan sonra ne beklerim? Fiyat bir gün tekrar desteğe gelirse alım için en ideal noktadır. Çünkü daha önce aynı bölgeden iki sefer çok güzel tepki almış. Bu sefer de buradan tepki alabilir. Fiyat yükselirse daha önce çizmiş olduğum siyah çizgiye geldiğinde satış gelmesini beklerim. Peki neden? Çünkü daha önce iki sefer aynı yerden satış yemiş. Tekrar satış yeme potansiyeli var. Bu yüzden destekten aldığım malı dirençten satıyorum. Çünkü balinalarda destekten alıyor, dirence geldiğinde satıyor. Çünkü daha önce bu bölgeden iki sefer satış yemiş. Ya da daha önce bu bölgeden iki sefer tepki almış yukarı yönlü. Fiyatımız gördüğünüz mavi direncin altındaydı. Fakat bir yükselişle direncin üzerine atıyor fiyat kendini. Fiyat eğer bu yatayın altında ise yatayımız direnç. Eğer fiyat yatayın üstünde ise yatayımız artık bir desteğe dönüşür. Tekrar ediyorum. Fiyat yatayın altında ise burası bir direnç. Yani fiyat yükseldiğinde satış yeme ihtimali var. Fakat fiyat yatayın üstünde ise bir gün buraya geldiğinde yukarı yönlü tepki alma ihtimali var. Yani burası artık bizim bir desteğimiz. Şu bölgeyi beraber inceleyelim. Fiyat direncin üzerine gitmiş ve tekrar gelip dirençten yukarı yönlü tepki almış. Fiyat bunun üzerinde olduğu için bu artık direnç değil, bir destek. Yani bu yüzden buradan yukarı yönlü tepki alıyor. Çünkü fiyat artık direncin üzerinde. Buraya geldiğinde yukarı yönlü, buralarda olduğu gibi Yukarı yönlü bir hareket bekleriz arkadaşlar. Bu yüzden teknik analizde destek bölgesinden almak, direnç bölgesinden satıyor olmak çok önemli. Fiyat buradaysa alım yapmayın. Fiyat buradaysa alım yapmayın. Bekleyin. Fiyatın desteğe gelmesini bekleyin ki en doğru yerden almış olun. Şansınızı buradan deneyin. Desteğin altına kırarsa stop olmak zorundayız. Buradan alırsak, desteğin altına stopumuzu koyarsak büyük bir zarara uğrayabiliriz. Bu yüzden zaten en doğru yerden alımımızı yaptık. Buradan yukarı yönlü tepki gelmez ise stopumuz zaten çok yakın. Minimum zararla ve maksimum olasılıkla işlemimizi denemiş oluyoruz arkadaşlar. Gelin bir sonraki örneğimize geçelim. Bazen Twitter'da paylaşıyoruz. Arkadaşlar X hissesi yükselen trend desteğine gelmek üzere ya da yükselen trend desteği diye paylaşımlar yapıyoruz. Burada da çok fazla soru geliyor. Bunu da açıklamak istiyorum. Fiyat bir bölgeden yukarı yönlü tepki aldı. Bir bölgeden yukarı tepki aldı. Benzer bölgeden yukarı tepki aldı. Burayı ben birleştirdiğim zaman tepki aldığı noktaları yükselen bir çizgi oluşturmuş oluyorum. Zaten şöyle bir baktığınızda arkadaşlar fiyat ine çıka ine çıka ine çıka yükseliyor. Bir yükselen trendde. Alımlarımızı biz şu bölgelerde yapmıyoruz. Yapabileceğimiz en ideal bölge trend desteği bölgesidir. Daha önce buradan tepki almış, tekrar buradan tepki almasını bekleriz ve işleme gireriz. Bir aksilik olur, yeteri kadar tepki alamaz ve altına inerse gördüğünüz üzere yükselen bir trend yerini düşen bir trende bırakacak. Yükselen trend bizim dostumuzdur. Bizim düşen trendle işimiz yok. Çünkü ne kadar zamanda nereye düşeceğini, yüzde kaçlık bir düşüş geleceğini öngörmemiz imkansız. Bu yüzden yükselen bir trendde trenin içerisindeyiz. Düşen bir trendde biz yokuz arkadaşlar. Bir sonraki örneğimize geçelim. Ayı tuzağı çok soruluyor. Ayı tuzağından da bahsedeyim ben size. Az önceki gibi yükselen bir trendimiz mevcut. Fiyat gelmiş, tepkisini almış, çok güzel. Gelmiş, bir daha tepki almış, çok güzel. Buradan da tepki alıyor ama bir süre sonra siz buralardan alım yaptınız. Yükselen trendin aşağısına iniyor fiyat. Aşağıya sarkıyor fiyat. Buradaki ana amaç şu. Sizi buradan trenden atmak, Ve yükselişine devam etmek. Zaten ayı tuzağı teknik analizde büyük yükselişlerin habercisi olarak nitelendirilir. Ayı tuzağı büyük yükselişlerin habercisidir arkadaşlar. O yüzden diyoruz ki trend kırıldığında kırılır kırılmaz stop olmayın. Bu bir ayı tuzağı olabilir. Burada kalıcı olur. Yani günlük grafikten bakıyorsanız ya da 4 saatlikte 2 ya da 3 tane burada mum görürsünüz. Düşüş devam ediyordur. Evet, düşen trend başladı, stop olayım dersin. Ama fiyat aşağı sarkar. Bir gün sonra tekrar yukarı atarsa bu bir fake harekettir. Seni trenden atmak için yapılmış bir harekettir ve zaten birçok küçük yatırımcı bu tuzağa maalesef düşmekte. Bundan sonrasında büyük yükseliş gelir. Burada şöyle hamleler yapabiliriz. Diyelim ki burada stop oldunuz. Normal olabilir. Zaten mantıklı olan da budur. Ancak tekrar yükselen trend üzerine geldi fiyatlar. Biz ne yapıyorduk? Yükselen trend desteğinden alıyorduk. Bakın şu anda yükselen trend desteğinde. Trene tekrar binebilirsiniz arkadaşlar burada. Binmelisiniz de. Tekrar altına sarkarsa tekrar stop olursunuz. Minimum zararla stop olursun ama maksimum fayda alabileceğin noktadan alım yapmış olursun. Yani vicdanın ve gönlün rahat olur aslında. Çünkü en doğru yerden en doğru hamleyi yaptın. Bir sonraki örneğimiz düşen trend. Biraz şöyle büyüteyim. Arkadaşlar şu gördüğünüz yapı bakın düşe kalka yükseliyor hisse. Yükselen trend. Hissemiz sürekli bir düşüş içerisinde. Burası da düşen trend oluyor arkadaşlar. Hissemiz yükseliyorsa biz oradayız. Düşen bir hisse varsa biz orada yokuz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Hissemiz düşüyorsa biz orada yokuz. Burada ne zaman trene binebiliriz? Düşen trend kırıldığı zaman. Yükselen trendde ne demiştik? Trend bozulur, fiyatlar altına gelirse düşüş başlar. Yani yükselen trend yerini düşen trende bırakır. Burada ne olur arkadaşlar? Düşen trend kırılımla beraber yerini yükselen bir trende bırakır. Bu yüzden biz de elimizden geldiğince düşen trendleri paylaşmaya çalışıyoruz. Çünkü düşen trend kırılımı trendin döndüğünü, düşüşün bittiğini, artık yükseliş olasılığının olduğunu bize ifade eder. O yüzden alımlarımızı burada yapmıyoruz. Şansımızı kırılım yapıp kalıcı olduktan sonra deniyoruz. Peki burada kalıcılığı neden beklemeliyiz?
Çünkü arkadaşlar az önce bahsettiğim ayı tuzağının tam tersi olan boğa tuzağı denen bir kavram mevcut teknik analizde. Ayı tuzağı neydi? Yükselen bir trend sanki düşüyormuş gibi yapıp yükselişine devam ediyor. Boğa tuzağında ise düşen bir trend sanki yükseliş başlıyormuş gibi size malı aldırırlar. Trend döndü dersin ama daha fazla aşağı vururlar. Boğa tuzağı yapmış olurlar. Bu yüzden her zaman şunu söylüyoruz. Kalıcı olsun. En azından 2 ya da 3 tane mum burada görelim. Kazanma olasılığımızı arttıralım arkadaşlar. Burada iğneyi ya da mumu görür görmez girdiğiniz zaman boğa tuzağına yakalanabiliyor ve çok ciddi düşüşlere gebe olabiliyorsunuz. Bakın buradan alım yaptınız diyelim. Bir tane mum gördün, sabırsızsın, beklemek istemedin ve alım yaptın. Tekrar trendin altına sarktı mı? Stop ol. Ayı tuzağı büyük yükselişler, boğa tuzağı ise büyük düşüşlerin habercisidir. Bu tuzağa yakalandığın zaman burada bekleme. Haftalarca, aylarca bekliyorsun, psikolojin bozuluyor. Gerek yok. Bu şekilde düşen trendleri yakalamaya odaklan ya da daha farklı formasyonlar bulmaya çalış. Ya da yükselen bir trendin içerisinde yer al. Burada stop olmayı bil. Burada kaybedeceğin %1, bekleyeceğin aylar yerine 1-2 tane zaten burada işlem alıp çok rahat daha fazlasını kazanabilirsin. Bir de çok fazla sorduğunuz üçgende sıkışma formasyonu var. Hemen bundan da bahsedelim arkadaşlar. Bir düşen trendim mevcut, bir yükselen trendim mevcut. Fiyat buradan aşağı düşüyor, buradan tepki alıyor. Aşağıya düşüyor, tepki alıyor. Burada üçgen içerisinde özellikle sıkışmanın sonuna gelindiyse arkadaşlar alım yapmak mantıklı bir hareket değil. Çünkü burada ihtimalimiz %50. Aşağıya da kırabilir, yukarıda çıkabilir arkadaşlar. Bu yüzden burada hamle yapmıyoruz. Hamlemizi ne zaman yapabiliriz? Düşen trend kırılır. Üzerinde 1, 2, 3 tane mum görürüz. Trendin döndüğünü emin oluruz ve işleme girip yükseliş yakalayabiliriz arkadaşlar. Bu yüzden işleme girmeden önce acele etmiyoruz. Kırılım gördüğün zaman acele etme. Birkaç gün gözle, baktın evet trend üzerinde aşağıya sarkmıyor, gönül rahatlığıyla işleme girebilirsin. Çünkü en doğru yerden aldın. Tekrar altına sarktığında stop olmak zorundasın. Zaten burada kaybedeceğim para %1, %2. Ama şuralardayken Destekten dönecek olan rakam şurada belki %10 kaybedeceksin. Burası doğru bir yer değil. Burada tamamen zar atıyorsun. %50 kazanma potansiyelin var. Ya da direnç kırılmadan alıyorsun. Zaten kıracak. Kırabilir. Daha erken gireyim daha fazla kazanayım diye buradan hamle yapıyorsun. Ama arkadaşlar dirençte insanlar hisselerini satar. Onlar satarken sen alıyorsun. Onlar gibi davranmaya çalış. Onların psikolojisi gibi düşünmeye çalış. Dirençte satılır. Kırabilir ihtimali var diye alım yapılmaz. Çok pis terste kalırsın. Bırak bir kırılım gelsin, kalıcı olsun, daha az risk ile işleme gir. Önemli olan doğru zamanda doğru yerde olabilmek ve doğru trendde olabilmek. Fiyat burada ise alım yapma, desteğe düşmesini bekle. Çünkü alabileceğin en iyi yer burası. Bunun altında stop olacağın bölge burası. Kaybedeceğin para %1 ama en doğru yerden aldın. Burası doğru bir yer değil. Bu şekilde bol bol örneklerle karşınızda olmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.